Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle karşınızdayız. Bugün sizinle video çekerken nasıl yüzünüzü gösteririz onu göstereceğim. Bunun için Play Store'a giriyoruz. Play Store'a girdikten sonra durun arkadaşlar. Play Store'a giriyoruz. Play Store'a girdikten sonra buraya Flighting Camera yazıyoruz. Flighting kamera fark etmiyor, böyle yazılıyor. Neyse, bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yükledikten sonra açayım. Yükledikten sonra daha tanıtımı da var arkadaşlar. Şuraya tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz ve buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı. Şu an beni görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte video çekerken yüz göstermesi böyleydi arkadaşlar.